Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 48 Muğla için güzel bir lezzetimiz var. Çok araştırma yaptık. Bu seride bayağı bir zorlanıyoruz. Hangi yemeği yapalım, hangi çorbayı yapalım, hangi tatlı yapalım diye araştırırken biraz zorlanıyoruz. O yüzden bugün Muğla için güzel bir kefal dolması yapacağız. Çok şahane bir kefalımız var. Buyurun malzemelerle tarife geçiyoruz. Kefal dolması için kullanacağımız malzemeler: 1 kilo 400 gram kefalımız var. Güzel bir şekilde temizledik. İçini dışını pullarını tertemiz yaptık. 2 adet taze sarımsak, 2 dal pırasa, 4 adet taze soğan, 1 tutam dereotu, bir miktar taze nane, çok az bir şey limon, maydanoz ve burada 2,5 su bardağı pirincimiz var. Yaklaşık 15 dakikadır suya ısladık. O şekilde bekliyor. Tuz, karabiber, defne yaprağı, bir tane orta boy soğan ve bir miktar zeytinyağı kullanacağız. Buyurun hemen tarifimize geçiyoruz. Öncelikle soğanımızı yemeklik doğrayacağız. 4 tane taze soğanın sadece beyaz kısımlarını da kuru soğana doğrayıp karıştıracağız. Bu tarifimiz bol otla yapılıyor, yeşilliklerle yapılıyor. Biz de bugün pırasa, soğan, sarımsak, işte maydanozdu, naneydi, dereotuydu, bunları seçtik. İsterseniz farklı malzemeler de koyabilirsiniz. Hatta ısırgan otu bile koyacaktım. Bugün metro marketlere gittiğimde ısırgan otu yoktu. Olsaydı ısırgan otu da koyacaktım. Soğanımız hazır. Ocağımızı yakıp pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bugün zeytinyağı kullanacağız. Tereyağı kullanmıyoruz. Sade yağ kullanmıyoruz. Şöyle bakalım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı tencereye aldık. Ve doğradığımız soğanları ekliyoruz. Soğanları kavurmaya başladık. Soğanlar kavrulurken biz de diğer taraftan pirinci süzeceğiz. Soğanlar yeterince kavruldu. Yıkayıp süzdüğümüz 2,5 su bardağı pirinci tencereye ekliyoruz. Orta ateşte yavaş yavaş kavuracağız. Ortalama 3-5 dakika kavurursak yeterli. Sırada pırasamız var. Yine pırasanın beyaz kısımlarını pirincin içine doğrayacağız. Yeşil kısımlarını da birazdan fırında pişerken yemeğimizin üst kısmına koyacağız. Doğradığımız pırasaları da pirincin üzerine ekliyoruz. Bir iki tur daha karıştırırsak yeterli olacak.
Pilavımızın tuzunu ve karabiberini ekleyeceğiz. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve dolu dolu bir tatlı kaşığı da karabiber. Çok az karıştırıp bir su bardağı su ekleyeceğiz. Suyunu çok vermiyoruz. Suyunu fırına gönderirken vereceğiz. Şimdi sırada suyumuz var. Bir su bardağı ılık suyu ekliyorum. Kapağını kapattım ve ocaktan alıyoruz. Pirinci burada bekleteceğiz. Orada dinlensin. Ocağımızın üzerine döküm tavamızı aldık ve burada balığın dışını mühürleyeceğiz. Balık da çok büyük. Bakalım tavaya sığacak mı? Döküm tavamız ısınıyor. Isınır ısınmaz balığı pişirmeye başlayacağız. Ama öncelikle dışını güzelce kurulayacağız ki yapışmasın diye. Ve içerisine tuz atacağız, karabiber atacağız. İç kısmına bir miktar tuz attım. Birazcık karabiber. Birkaç dilim tıraş limon koyuyoruz. İki parça da defne yaprağı koydum. Çok az da dışını tuzlayacağım. Birazcık zeytinyağı. Kefal balığımızı güzelce tuzlayıp yağladık, karabiberledik. İçine birkaç tane limon, bir iki tane defne yaprağı koyduk. Şu an tavamız ısındı ve tavanın içerisine 1-2 yemek kaşığı zeytinyağını koyduk. Şöyle çok hafif gezdireceğim. Haydi bakalım balığı tavaya gönderiyoruz. Vallahi bundan büyük tava bulamadım. En büyüğü buydu. Yine de istediğim gibi sığmadı. Olsun. İki tarafını da birazcık kızartırsak bizim için yeterli olacak. Yaklaşık 2 dakika alt tarafını kızarttık. Şimdi diğer tarafını çevireceğiz. Her yere eşit şekilde tavaya değmiyor. Sadece bu kısım çok fazla tavaya denk geldi. Buralar istediğim gibi kızarmadı. Olsun. Geri kalan kısmını da fırında pişirmeye devam edeceğiz zaten. Balığımızın diğer tarafında yeterince kızarttık. Alıp tepsiye koyacağız. Bakalım diğer tarafı daha güzel duruyorsa çok da uğraşmadan, evet. Bu tarafı biraz daha güzel duruyor. Tepsiye güzelce yatırdık. Şimdi sıra pilavında. Hatta şey yapalım, şöyle çapraz koyalım ki tam sığsın. Evet. Böyle daha güzel sığdı. Sıra geldi pilavına. Pilavı tepsiye paylaştıracağız. Fırında pişmeye devam edecek. Şu an fırınımız 200 derecede ısınıyor.
Bütün pilavı tepsiye aldık. Sırada suyu var. Suyunu ekleyeceğim. Toplamda 3,5 su bardağı oda sıcaklığında su kullanıyoruz. Sıcak su koymayacağız. Balığın iç kısmına pilav koymadım. Birazdan pişince pilavın bir kısmını da balığın iç kısmına koyacağız. Bütün suyu ekledim. Şu an fırına gitmeye hazır. Üzerini yağlı kağıtla kapatacağız. Fırına göndereceğiz. Üzerini bu şekilde yağlı kağıtla kapattım. Fırına gönderebiliriz. Kefal dolmamızı fırına gönderdik. 30 dakika boyunca 200 derece alt üst fanlı bu şekilde pişireceğiz. 30 dakika sonra yağlı kağıtları çıkarıp bütün yeşillikleri doğrayıp üzerine atacağız. Bir 10 dakikada o şekilde pişireceğiz. Kefal dolmamız fırında pişerken biz de kalan malzemeleri doğrayacağız. Pırasamız vardı. 2 tane sarımsak ve 4 tane taze soğanımız vardı. Bunları ince ince doğrayıp son 10 dakika fırında pilavın üzerinde pişireceğiz. Sırada dereotumuz var. Bir tutam dereotunu doğradık ve birazcık nane. Bu da çok olabilir çünkü nanenin aroması çok baskın. Şöyle bir tutam da nane doğrayacağız. Hatta kalın sapı varsa onları da çıkartalım. Kalın saplarını aldık. Naneye doğradık. Sırada maydanoz var. Yarım demet de maydanoz doğrayacağız. Bütün yeşillikleri doğradık. Karıştırıp borcama alacağım. Bir tane limonu da yuvarlak şekilde dilimleyeceğiz. Bütün malzemeler hazır. Birazdan balık pişmeye yakın. Bunların hepsini balığa ekleyeceğiz. Evet, şu an tam tamına 25 dakika oldu. Çok hafiften pilavı karıştıracağız ve yeşillikleri ekleyeceğiz. Pilav hemen hemen suyunu çekmiş. Çok az bir şey karıştırmamız lazım. Görüntü çok güzel. Defne yaprağıyla pırasanın kokusu çok şahane geliyor. Evet. Pilavı güzelce alt üst yaptık. Şimdi sıra yeşilliklerde. Ve biraz da balığın iç kısmına pilav koyacağım.
Bütün malzemeyi koyduk. Şöyle biraz da limon koyacağım. Limonları da koyduk. Ve üzerine çok hafiften zeytinyağı gezdireceğim. Şu an tekrar fırına göndereceğiz. Ama önce şuradan bir kesik açacağız. Balık güzel pişti ama içinin biraz daha pişmesini istiyorum. Şu an lokum gibi olmuş. Şöyle bakalım. Evet, çok güzel pişmiş. 10 dakikada bu şekilde kızaracak. Tekrar karıştıracağız ve sunumunu yapacağız. Kefal dolmamızı tekrar fırına gönderiyoruz. 10 dakika daha bu şekilde açık pişecek. Evet, balığımız yeterince pişti. Son 10 dakikada bu şekilde açık pişirdik. Şu an derisi bile çok güzel kızardı. Artık servis yapabiliriz. Duman üzerinde kefal dolmamız geldi. Efendim, yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tabağımıza çok az bir şey alıp tadına bakalım. Öncelikle şöyle pilavlı yerinden alacağım. Bol sebzeli mis gibi pilav oldu. Şu kısmından da bir parça alacağım. Ama öncelikle iç kısmını göstermek istiyorum. Şöyle nasıl piştiğine bakın. Sabırsızlandım. Hemen tadına bakacağım. Şöyle güzel bir lokma alalım. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı lezzetli olur? Çok şahane olmuş. Vallahi tek kelimeyle harika olmuş. Nefis. Pilavı çok güzel. Balık çok güzel pişmiş. İçindeki yeşilliklerin pişme oranı çok iyi. Ne çok pişmiş ne az pişmiş. Efendim tarifimiz tek kelimeyle muhteşem olmuş. Gerçekten çok güzeldi. İnşallah sizler de bu şekilde tarifimizi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Burada Muğla'ya, tüm Türkiye'ye ve dünyada bizi izleyen herkese selamlar, saygılar.